Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu, DÜLÜK Antik Kenti Keber Tepesi Doliş yakasında devam eden kazı çalışmalarını inceledi. Başkan Fadıloğlu, Kazı Başkanı Almanya Münster Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Michael Blömer ve arkeolog Doktor Dilek Çobanoğlu'ndan çalışmalar hakkında bilgi aldı.
Şeyi bittikten sonra
Başka fonksiyonla kullanılmış.
sonra aynen.
Yani kiliseye satmışlar.
Aynen. Tapınağın rekonstrüksiyonu ya da şeyini ayağa kaldırılışını yapacaklar. Bu taşlar da burada. Sonradan değerlendirmişler tekrardan.
İşlenmiş.
Evet. Ters dönmüş şöyle.
Kadar şeyde çalışmıyor. Kolay gelsin abi.
Olduğu için daha korunsun.
Zamanın parosu diye.
Aynen.
Yaklaşık 15 yıldır devam eden bir hikaye, serüven. Tabii özellikle bu kazıların böyle 3 senede 5 senede sonuçlanması mümkün değil. Aynı zamanda üniversite bünyesinde kazılıyor olması münasebetiyle senenin belirli günleri ancak bu işler yapılabiliyor. Alman Münster Üniversitesi'nden hocalarımız ve Dilek Hanım bu işin başında yıllardır. Öncelikle daha önce hamamın bulunduğu yerle birlikte tapınak asıl hedefti onun bulunması ile ilgili. Bu seneki yapılan çalışmayla yaklaşık olarak konturunun da belli olduğu yaklaşık 65'e 40 eninde bir büyük tapınak. Kolon kesitleri neredeyse 1 metreye yakın olan büyüklükte bir yapı. Tabii Dilek Hanım'ın da bahsettiği gibi burada arşiv çok önemli. Burayı tarihlendirebilmek adına, buralardaki olandan bitenden haberdar olabilmek adına arşivdeki Malzemeye ulaşmamız lazım.
Evet.
Bununla ilgili bulunan mühürler biraz belki yol gösterecek ama daha detay çalışmalar devam edecek. Biz Şehitkamil Belediyesi olarak burada lojistik destek verme noktasında, dünya kültür mirasının açığa çıkılması noktasında desteğimizi bundan önce olduğu gibi bundan sonra da sürdüreceğiz. Emeklerine sağlık diyoruz. Keşke imkan olsa da burada 2 ay değil de 365 gün kazı yapabilsek. Tabii bunlar zamanla ve ekonomik durumlarla doğru orantılı. Yine de bu çalışmalarda yol almış olmak bizi ziyadesiyle mutlu ediyor. Ellerine, emeklerine sağlık.
Dolişe Kazısı'nda, yani Dülük köyünde yer alan Dolişe Kazısı'ndayız. Temmuz'un sonlarından beri kazı çalışmaları devam ediyor. Almanya'dan geldik. Başkanımızın desteğiyle sağ olsun. Çalışmalarımıza devam ettik. Üst tarafta tapınak alanında çalışmalara başlamış bulunduk. 4-5 hafta orada çalışmaları yürüttükten sonra arşiv binasına çalışmaları kaydırdık ve yaklaşık 2 hafta daha burada çalışıp bu sezonun çalışmalarını tamamlamak istiyoruz. Tapınak dediğimiz, şu an görmesek de tapınağımız Güneydoğu Anadolu'da en büyük tapınaklardan biri olduğunu düşünüyoruz. Ve arşiv binasına aramaya devam ediyoruz, öyle diyelim. <laughs>
Asıl hafızaya ulaşmaya çalışıyoruz.
Aynen, aynen. <laughs>
Gündem Gaziantep Haber sitesini takip ederek bizlere destek olduğunuz için teşekkür ediyoruz.
Hey, true, bet that up for the track. You know, take it to the top, and that's the truth. Truth hurts. <laughs>